Arkadaşlar <laughs> tekrar selam. <laughs> Aynı günden, geceden. Ee, şimdi de ben e, kuru yufkam bitmişti ya hani anneme gittiğimde getirdim. Bakın şöyle. Böylecik. Şimdi kuru yufkadan börek yapacağım ama size son yarın gelecek bu. Çünkü ben yarın evde olmayı düşünmüyorum. Nimet bu da. Neyse temiz. Bakın şunu tereyağladım kızlar. Şöyle tereyağı gezdirdim yani. Sıvı yağ koymadım. Şimdi döşeyeceğim buna. Üstünde kırıklar vardı arkadaşlar. Onun için eyvah eyvah. Allah'tan temiz benim şeyim. Güya kırıklar gitmesin dedim ama Allah seni ne yapmasın. Hı. Şöyle dediğim gibi şunun, aa, çok uzakta kaldınız arkadaşlar. Bir dakika alacağım ben sizi. Bir dakika. Onlar konulmaz. Bunlar da konulmaz. Ben sizi şöyle alayım. Heh, böyle görüyorsunuz. Çok kuru olmuşlar bu sefer bu yıl bunlar. Buraya da arkadaşlar biraz yoğurdun suyundan koydum, sulu kısmından. Biraz süt koydum. Biraz yağ koydum. Biraz da bir tane de yumurta koydum. O en son yaptığım mantarlıyı az katlı yapmıştım ya hani. Şey, yufkası az gelmişti. O çok güzel oldu arkadaşlar. O yüzden az katlı yapacağım bunda. Ben daha kalın yapıyordum. Ondan bitirmişim zaten ben onları. Böyle. Döşüyorum şöylecik. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet. Ay, yerlere de döküldü.
Hı. Gene sosundan döküyorum. Yine kalın yapıyorum ben. Kaptırdım kendimi arkadaşlar. <laughs> Kalın yapmaya başladım. Ne oldu? Ne oldu şekercim, ne oldu? Evet arkadaşlar. Şurayı da koyalım. Şu kenar kısımlarını içe getiriyorum arkadaşlar. Bunları da tavuklara gönderirim. Ellerimi yıkayayım. Şimdi biraz bundan koyuyorum. Gene. İçine de peynirle maydanoz ayarladım arkadaşlar. Ekşimek değil. Normal beyaz peynir yani yediğimizden. Böyle. Lor değil, ekşimek değil. Yani işte diyorlar ya adlarını. Ekşimeğin adına. Lorun adı ek- ekşimik yani. Bizim söylemimizde. Kimisi çökelek diyor. Aynı kapıya çıkıyor. Ya da değişiklik var mı bilemiyorum. Loru biliyorum ama lor ekşimikle aynı oluyor yani. Ben kendim de yapıyorum o loru. Ama çok süt gidiyor arkadaşlar yani. beş kilo sütten örneğin e, şu kadar bir şey çıkıyor. Ama ben gene de yapıyorum arada arada.
Hoşuma gidiyor bir şeylerle uğraşmak. Bir şeyleri böyle e, meydana çıkarmak, üretmek. Seviyorum o tür şeyleri. Bu erir zaten. Yağlı bir peynir çünkü bu. Eriyeceğini düşünüyorum. Şimdi bunu böyle getireceğim ortaya. Kenar çünkü. Bu kırıntıları da alıyorum arkadaşlar. Ziyan olmasınlar. Bunu burayı. İyi misiniz arkadaşlar? <laughs> Aynı gündeyiz ya. Bana böyle numara yapmak şey geliyor yani. Ama bunu yarın paylaşacağım arkadaşlar. Yarın için yapıyorum bunu. Çünkü dışarıda işim var yarın. Şimdi son koyacağım arkadaşlar. Çok kalın oldu gene. Ben de varken doldur veriyorum. Hı. Bu da buraya yeter arkadaşlar.
O güzel olur yani. Bunu buraya paylaştıracağım. Söyledim bunun içinde ne var kızlar. Yoğurdun suyu var biraz. Yoğurt var, süt var. Ee, biraz yağ var ama az. Bir tane de yumurta var. Yeter. Çok bile. Sütle yapıyordum sadece. Dedim bu sefer yoğurt da koyayım. Bakayım nasıl olacak. Denemiş olacağım yani. Tamamdır. Kızlar burayı ben şöyle bir aldırayım. Ben böyle kirli ve dağınık olunca gıcık kapıyorum her şeye. Gerçi beş dakikalık iş benim için ama. Bakın arkadaşlar. Böylecik oldu. Şimdi koyuyorum. Böyle. Üzerini kapatıyorum. Ben güya elde açma börek yapacaktım arkadaşlar. Ama geçe kaldım. Ne yapayım? Böylecik. Çevirirken birlikteyiz, olur mu? Arkadaşlar olmuş altı. <clears throat> Şimdi beraberce çevirelim. Bakın buna da böyle sürüyorum. Aynı şekilde. Evet. Böyle yapıyorum. Ve çeviriyorum. Bakın arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Kızarmış yani. Şöyle yapayım da. Hı. Buraları da kızarsın. Hatta iyice göstereyim ben size. Sonra tekrar göstereceğim öbür tarafını. Bakın böylecik oluyor. Kapatıyorum. Kısık ateşte yapıyorum tekrar kızlar. Bunu da kaldırıyorum artık. Burayı da topladım.
Döküntülerimi de süpürdüm arkadaşlar. Yerlere döküldü ya yufkalar. Bir de şöyle sildirdim. Sevmiyorum çünkü öyle ben pis, dağınık, pis. Hani böyle döküntü falan sevmiyorum. Hoşuma gitmiyor. Onları da iki dakikada yapıverdim. Bu da olsun, göstereceğim. Ama dediğim gibi yarın gelecek bu video size, vlog. Şimdi ben gene yorumlarıma bakayım. Görüşürüz. Bu pişsin, görüşürüz. Olur mu arkadaşlar? Arkadaşlar bu tarafı da oldu. Bakın. Böyle oldu. Şöyle göstereyim. Güzel oldu yani. Hatta biraz da şu tarafı gelsin diye düşündüm. Oldu gerçi. Oldu yani. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Sizleri öpüyorum, çok seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum. Hoşça kalın.